Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis beşamel soslu bir et yemeği tarifi vereceğim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 500 gram kadar dana kuşbaşı etimiz var. Güzel bir şekilde tavamızın içine alıyoruz ve etlerimiz suyunu çekinceye kadar güzel bir şekilde pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etlerimiz suyunu çekti. Şimdi içerisine 2 su bardağı kadar kaynar suyumuzu ilave ediyoruz ve tekrar kapağını kapatıp etlerimiz yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, etlerimiz pişerken 2 adet soğanımızı ince ince kıyıyoruz. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı kıydık. Bir tabağın içine koyduk. 3 adet büyük boy patatesimiz var. Benim patateslerim biraz küçük çünkü bunlar bizim bahçemizin patatesleri. Arkadaşlar, 1 adet kapya biberimiz var. Ben biberimi ve domatesimi yazın buzluğuma koyduğum için bunları kullanıyorum. 1 adet kapya biber yeterli geliyor. 2 adet de domates yeterlidir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etlerimiz yumuşadı. Şimdi etlerimizin içine soğanlarımızı ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Ardından kapya biberimizi ve domateslerimizi de ilave edip kapağını kapatıyoruz ve malzemelerimizi pişmesini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, etlerimiz malzemelerimizle pişerken biz patateslerimizi bir kızartma tavasına alıp kızartıyoruz. Bu şekilde koyduğumuzda tadı çok daha lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi hepsini içine kattık. Bir tatlı kaşığı kadar da salçamızı ilave ediyoruz ve tekrar kapağını kapatıp biraz daha pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nefis bir şekilde et yemeğimiz pişti. Şimdi kızartmış olduğumuz patateslerimizi içine ilave edeceğiz. Artı baharatlarımızı ve tuzumuzu ilave edeceğiz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı karabiberimiz var. Ve bir tatlı kaşığı kadar da kekik koyuyoruz. Hepsini güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi karıştırdık. Et yemeğimiz şu anda hazır. Bir pişirme kabına alıyoruz ve ardından beşamel sosumuzun yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, beşamel sosumuzun yapımı için 50 gram kadar tereyağımız var. 1 su bardağı unumuz var. Tereyağımız ve unumuzu güzel bir şekilde kavuruyoruz. Ardından içerisine 1 litre sütümüzü ilave ediyoruz. Artı 1 tatlı kaşığı tuzumuz ve 1 tatlı kaşığı kadar da karabiberimizi ilave ediyoruz.
Evet, beşamel sosumuz da hazır. Üzerine güzel bir şekilde döküyoruz. Ardından üzerine rendelemiş olduğumuz kaşarları da serpiyoruz. 200 derecede nar gibi kızarana kadar fırında pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda Kızçam Hamur İşleri Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Muhteşem görünüyor. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kolay gelsin.